Arkadaşlar herkese merhaba. Musa ile birlikteyiz. Musa'yı zaten daha önceden tanıyorsunuzdur. Burak'la video çekti, Doğukan'la video çekti. Ben de bütün videolarını izledim. İnanılmaz bir garajı var. Gel dedim bugün dışarı çık, pazar hava al, arabayı biraz gezdir. Farklı bir çekim yapalım. Bir tane Golf iki, G T I değil, normal bir Golf iki.
Normal.
Normal derken eskiden normaldi. Bu logo boşuna değil, üzerinde bir R otuz iki motor var. Hatta daha da güçlendirilmiş, atmosfere yapılacak her şey yapılmış neredeyse, değil mi?
Hemen hemen hepsini yaptık.
Arabada bir Pandem body kit var.
Orijinal Japonya'dan aldığımız bir Pandem body kit var. Ee, onu ben ayrıyeten İngiltere'de B Y C'de bir firma var.
Spoiler var mıydı kitin içinde? Hı hı.
Ondan sipariş ettim, yaptırdım. <laughs> Jant lastik kombinasyonu. İşte hepsini tek tek anlatmak lazım ama hani e...
Anlatalım abi. Vaktimiz var Musa <laughs> istiyorsan. Bence izleyicilerimiz merak ediyordur diye düşünüyorum.
eyvallah abi. Abi araba bin dokuz yüz doksan bir model, C L modeli, bir üçtü orijinali.
Bu body...
Biz üç bin iki yüz motor, R otuz iki Golf beşte çıkan R otuz iki motoru attık.
Hı hı. Bu Golf dörtte ve beşte de vardı bu arada bu motor.
Ee, Golf dörtte ve Golf beşte çıkıyor. Ondan sonra çıkmadı. V R altı modeldir, V R motordur.
Hı hı.
Sadece V R altı iki bin sekiz yüzde başladı. Sonra üç bin iki yüze kadar, üç bin altı yüze kadar çıkardı.
Hı hı.
Bu üç bin iki yüz modeli. Arabanın önünü komple Golf iki Rally yaptık.
Golf ikide Rally diye bir model üretiliyormuş.
Aynen, yarışlarda çıkan, yarışlarda yarışan.
Homologe için muhtemelen üretip satıyorlardı bunu.
Yo, trafikte de var abi.
İşte yani trafikte e, yarışlarda yarışabilsin diye önce modeli üretiyorlar, tescilliyorlar.
Aynen.
Ondan sonra rally otomobili olabiliyor.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden çıkartmışlar. İnsanlar da satın alıp kullanmış abi.
Kesinlikle zaten arabayı Corrado'ya benzetiyor. Araba, araba Corrado olmuştu.
Evet. Önden kafadan biraz benziyor, doğru.
<laughs> Tabii bilmeyenler için.
O biraz daha büyük, uzun bir araba tabii Corrado.
Kesinlikle. Farlar çok benziyor.
Ama onun da kafası benzemiş yani. Bence dikdörtgen far yuvarlak fardan daha güzel olmuş arabaya. Daha hırçın duruyor yani.
Bence de. <laughs> Abi ön tampon orijinal.
Ön tampon.
Golf ikinin iki tipi var. Bir kısa tamponu, bir de balon tamponu.
Hı hı. Hı hı.
Balon tampon var ön arkada. Sis kullanmadım zaten. Fren havalandırması düşünüyorum.
Ha, güzel olabilir.
Orada üç D'de çizim yapacağız ve frene boru vasıtasıyla soğutma yapacağız.
Frenlere geleceğiz. Çok hafif bir araba. Bir ton bile değil arkadaşlar. O yüzden tabii şimdi kafaya üç nokta iki litrelik motor koyunca arkası zaten hafif. Ağırlık da önde olunca bu spoiler'ı koymak şart olmuş. Yere basma kuvvetini arttırmak için.
Kanat, kanat şart oldu. Aynen. Onda zaten downforce etkisi ayarları da verebiliyoruz.
Hı hı.
Ama tabii yüksek hızlarda biraz arabanın gücü düştü.
Hı hı.
Ama kanadın faydası çok fazla. Öne yığılmayı engelledik yani fren anında.
Tabii bu kadar fren demişken frenlerden de bahsedelim. Lamborghini yazıyor ama Lamborghini değil.
Porsche'dan çıkan bir model.
Hı hı.
Hepsi sonuçta Brembo yapımı. Diğer arabalarda Porsche stickerları olduğu için buna da değişiklik olsun. Lamborghini yazalım dedik.
Eyvallah. Güzel görünüyor ama.
Sonuçta aynı grubun arabası. dört piston, dokuz yüz on bir Carrera olması lazım. Tam emin değilim.
Hı hı.
Onun frenleri. üç yüz yirmi sekiz milim diskler var.
Arkada da gene el frenin ayrı kaliperleri. Yani çift kaliper var arkada da.
Arkada çift kaliper yaptık. Biraz hem fantazi olsun, <laughs> değişik olsun, hem de arkaya dört piston takabilmek lazım. Biz bu dört piston taktığımız zaman el freni kullanamıyoruz.
Hı hı.
Çünkü arkada telli değil, elektrikli el freni oluyor.
Hı hı.
Bize ne yaptık? Onun yerine R otuz ikinin orijinal kaliperini taktık. Arkaları da büyüttük. iki yüz seksen sekiz milim disk var. Ve dört piston çalışıyor.
Bayağı iyi frenler şu an.
Evet.
Bir de içeriden ayarlayabiliyorsun. Ön arka dağılımı aynı yarış arabalarındaki gibi.
Aynen kap ön arka onu da yaptık. Bir vana gibi bir şey var orada. Ön arka dağılımını istediğin yerde, istediğin şekilde ayarlayabiliyorsun. Ama pistte kullanma amaçlı o. Arkaya çok sıkarsan trafikte ani frenlerde kıç gelme olayı var. Kısa pistlerde arka tutsun istiyorsun. Çünkü öne yığılma olmasın hmm.
Hı hı.
Viraj öncesi. Arkaya biraz daha kısıyorsun. Arkadan frenleme yapıyorsun. Viraja daha rahat girip çıkıyorsun.
Pistten bu kadar bahsediyor. Pistte de çıkartıyor arabayı yani.
Körfez'e çıktım dört kere. Bir kere de İstanbul Park'a çıktım.
Hı.
En iyi sürelerimi Rocky ile aldım. Tabii bunun da bir ismi var, Rocky.
Eyvallah. Rocky.
Evet.
<laughs> Rocket Bunny kitten falan mı geliyor yoksa benzerliğinden?
Benzer, isim benzerliği. <laughs> Bir de kaslı olması.
Bu arada bu kitin de arkadaşlar genişliğini hem şuradan hem de depo kapağının oradan görebilirsiniz. Çamurlukları kesiyorsun tabii bunun için.
Abi tabii çamurluklar neredeyse şu kapı çizgi hizasının azıcık üstüne kadar kesiyoruz. Önü de arkayı da.
Kesiliyor. Peki jantları çıkartmak için spacer kullandın mı yoksa offsetleri yeterli mi?
Abi orada farklı bir biz aksiyon aldık. Şöyle bu araba, bu jantlar beş çarpı yüz yirmi B M W jantı.
Hı hı.
Biz bunu uydurabilmek için ya flanş kullanacaktık ya da porya yapacaktık.
Evet. Hı hı.
Flanş kullanamadık. Şöyle porya dardı. beş çarpı yüz yirmi daha büyük çap bir porya istiyordu.
Hı hı.
Biz de baştan porya yaptık bu arabaya.
Hı.
Ya beş çarpı yüz yirmi porya var bu arabada. B M W ölçülerinde neredeyse. Poryaları zaten istediğin gibi ayarlıyorsun tornada.
Ayarlıyorsun.
Biz flanş ve spacer kullanmadık arkalarda. Önde sadece fren değdiği için iki santim bir spacer var ama arkada yok. Poryayla bu işi çözdük.
O da O Z'in efsane jantları arkadaşlar. üç parça. Arkada arkadaşlar gördüğünüz gibi devasa. Bu var mıydı normalde şu aradaki?
Bu kanadın, kanat, evet kanadın şeyi parçası.
Vay be. Sanki sonradan takılmış gibi duruyor. <laughs> Arabada arkada hiçbir şey yok arkadaşlar bu arada ekstra olarak. Sadece aküyü bagaja koyulmuş ağırlık dağılımını eşitlemek için. Bu egzoz da kanka efsane bir şey. Videoları vardır şimdi. Buraya bir küçük bir gireriz de teaser. Yollara çekeriz zaten ama tabii karanlıkta ve tünelde çok güzel görünüyor. Baya bu kadar falan alev atıyor. Ha, bayağı atıyor yani.
Bayağı atıyor. Bayağı atıyor.
O tabii özel bir yazılımla yapılıyor arkadaşlar. İçeride de gösteririz. Bir iPad var. Her şeyi iPad'den kontrol ediyorsunuz. Çok rahat bir şekilde görebilirsiniz çamurluğun ne kadar geniş olduğunu. Yarım karış neredeyse yani. Baksana abi.
Ve orijinalde bu lastikler daha da içeride sonuçta. Çamurluğun içerisinde yani.
Tabii.
Şu hizadan içeride kalıyor. Araba epey bir genişledi yani.
Eyvallah. Bir de motoru konuşalım, sonra içe geçelim. Gördüğümüz gibi arkadaşlar R otuz ikinin altı silindirli üç nokta iki litrelik motoru. Bu motor iki yüz elli beygir civarı normalde.
iki yüz elli beygir, evet abi. Aha.
Ama sen yaptığın iyileştirmelerle kaça çıkardın şu an?
Tahmini söylüyorum abi. iki yüz yetmiş iki yüz seksen civarıdır.
Yani atmosferikte zaten çok fazla oynama şansın yok.
Alamıyorsun abi. Yani çok para yatırıyorsan az güç alıyorsun yani.
Evet.
Atmosferik öyle bir şey. Turbo gibi değil.
Ama tabii şimdi bu ağırlığa göre Musa iki yüz seksen beygir dediğin zaman abi inanılmaz bir şey.
Tabii ciddi bir güç.
Yani güç ağırlık oranını düşünürsen
bin beş yüz kiloluk bir arabada neredeyse dört yüz beş yüz beygire değer.
ton başına düşen beygir oranıyla falan hesaplayabilirsin ama bence de söylediğin gibi bir şey çıkacak yani.
Bir de torklu makine abi.
Hacim var abi, tork var.
Hacim.
Maşallah ya. Bir de cuk oturmuş arkadaşlar. Yani muhtemelen motor kulaklarını falan yeniden yapmışsınızdır.
Alt tabanını hazırladık sadece.
Ama görünüm olarak gayet güzel duruyor. Şeyi sordum ben özellikle. Normalde R otuz ikide bu kadar önde mi duruyor diye. R otuz ikide de aynı şekilde bu kadar önde duruyormuş.
Evet önde.
Aa, tutuklandı.
Eller yukarı. Eller yukarı.
Yok, bize değilmiş. Musa'cığım buraya kadar geldin. Pazar günü bize ayırdın. Ben de sana küçük bir hediye vermek istiyorum. Hemen hediyemi alayım. Şöyle abi, G D yirmi dördün likit pasta, hare giderici ve cila seti. Zaten üzerinde bir, iki, üç diye yazıyor. Bunlar yeni çıkan ürünler arkadaşlar G D yirmi dördün. Şunu söylemeliyim. Hem bizim hem sizin aslında tüketicinin yorumlarına önem veriyorlar ve geliştirmelerini buna göre yapıyor G D yirmi dört. İşte ben bir şey söylüyorum, ona göre geliştirmelerini sürdürüyor. Bu ürünleri de tamamen tüketicinin yorumları üzerine geliştirdi. Kutuları falan gördüğünüz gibi çok küçük. Bu hem bize saklama kolaylığı getiriyor hem de çok pratik. Videoyu bölmeyelim. Musa'nın araba zaten oldukça temiz ama ilerleyen günlerde herhangi bir e, işlem yapmak istersen abi, hare gidericimiz olsun, cilamız olsun.
Teşekkür ederim.
Bunu şöyle sana hediye edeyim.
Tamam, teşekkür ederim.
Bizim denediğimiz bir kısa video var çektiğimiz arkadaşlar. Onu bu araya gireriz. Siz de öncesini sonrasını orada daha iyi görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, G D yirmi dördün yeni ürünleriyle ilgili linkleri de aşağıya bırakacağım. Şimdi biz devam edebiliriz. Motora ekstra bir şey yaptı mı peki başka?
Headers var, susturucu var tabii. Yazılımdan başka yani şanzımanda Q F kilit var.
İçeride göstereceğiz.
Hafif volant var. on bir on iki kilo olan orijinal volantı beş buçuk kiloya düşürdük. Belki biraz torktan kaybımız oldu ama devir çevirme hızım hızlandı. Tesisatları gizledik. Tertemiz bir görüntü olsun istedik.
Maşallah. Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar yorumlara.
Böyle abi. Teşekkür ederim.
Hakikaten el emeği göz nuru işler yani bunlar. Bu arada Musa'nın garajı bir hobi garajı. Musa kendi garajında yapabildiği kadar şeyler yapıyor. Bu arada şanzımanla ilgili yani bu short shifter'ı Musa kafayı kırmış artık kendi yapıyor arkadaşlar.
Evet.
<laughs> İlk gözünüze çarpan şey bu olacak. Şu an muhtemelen detayı giriyordur, görüyorsunuzdur. Aslında bildiğimiz bir short shifter'ın biraz daha gelişmiş bir modeli. Orijinal sistemi çok fazla bozmadan vites aralıklarını kısaltıyor.
Kısalt.
Şekil olarak da çok güzel görünüyor.
Daha sportif, daha güzel bir görüntü oluyor.
Müthiş görünüyor. Bir de vitesin konumunu çok güzel bir yere getiriyor.
Orijinal bir topuzu taktığımızda şu neredeyse eğilerek vites atıyoruz.
Evet.
Ama bununla hiç eğilmeden, pozisyonu korumadan sadece bilek hareketleriyle vites atabiliyorsun. Daha güzel bir sürüş, daha sportif. Arabanın içi böyle kendini daha bir yarış arabası havasında şey yapıyor.
Evet. Kesinlikle abi. Hangi modeller üretiyorsun şu anda?
Abi ben V A G grubu için, V A G grubunda da şöyle altı yedi tane modelin şanzımanını zaten tak diye oluyor. B M W için, yine üretimde Mitsubishi Evo'lar için. Onlarda da hepsi aynı.
Hı.
altı, yedi, sekiz, dokuz. Hep onlar için üretim yapıyorum.
Onlar için üretiyorsun. Peki nereden alabilir insanlar şu an bunu?
Abi m k works nokta com sitemiz var bizim.
Bırakırız aşağıya. m k works nokta com.
Evet, veya Instagram'dan direkt bizle irtibat.
Instagram'ı da bu arada iyi yani, elli bin takipçisi var. Ne Instagram kanka?
Evet. Musa on altı V T.
on altı Wife'den gelme Musa on altı V T arkadaşlar.
V T.
Yazarız buraya, hem açıklamalarda bırakırız. Volkswagen tutkunları çok olduğunu biliyoruz ülkemizde, o yüzden takip edersiniz. Direksiyonumuz var, O M P'nin yarış direksiyonu.
Evet.
İçeride komple karbonlar var arkadaşlar. Kapı kolundan cam açma koluna kadar her yeri karbon. Ama ön torpidoya çok dokunulmamış. Ön torpido tamamen orijinal bırakılmış. Bu bence çok güzel duran bir şey. Hatta buradaki tableti söktüğümüzde orijinal bir görünüm sizi karşılıyor. O da bence güzel bir şey. Recaro'nun spor koltukları var. Bunlar da bir elden geçirilmiş. Dikişleri falan sarı olmuş artık.
Hı hı.
Alkantara eklenmiş hem öne hem arkaya. Çok şık, çok spor duruyor açıkçası. Şimdi nasıl çalışıyor araba size göstereyim arkadaşlar. Engine start'a bastığımızda Direkt çalıştı. Ve burada bakın hangi modlar var şimdi. L C abi bu launch control zaten.
Launch control.
Kalkış yaparken sizi devri sabitliyor devri. Ondan sonra en iyi kalkışı yapabiliyorsunuz. Anti-lock modu, bu modda alev atmaya başlıyor egzozdan. Egzoza biraz yakıt gönderiyor.
Evet.
Vale modu var. Vale modunu tahmin ediyorsunuzdur. iki bin beş yüz deviri geçmiyor.
Geçmiyor.
Kısıyor yani arabayı resmen devrini. Parçala beni var. <laughs> Parçala beni ne yapıyor kanka?
Bu uzaktan gaz veriyor arabaya. Yani kelebeği, ha, kelebeği açıyor, kapatıyor.
Bir kere gaz veriyor. Yak beni.
Abi yak beni de çatara patara kesici falan. <laughs> Uzaktan bunu bu şekilde yapabiliyorsun.
Direkt kesiciye sokuyor.
Aynen.
Bir deneyeyim mi? Önce parçala beni mi?
Tabii abi. Yak beni açtıktan sonra parçala beniye basıyoruz.
Yak beni açtım. Parçala beniye basıyorum.
Tabii şu an motor sıcaklığı düşük olduğu için e, çatara patara falan hani.
Yapmadı. Ama normalde motor ısındığı zaman yapar. O zaman bunu bitirmeden bir daha yaparız abi. Hem de evlerden uzak bir yerde yapalım. Kimseyi de rahatsız etmeyelim.
Evet.
Çıkalım mı yola?
Çıkalım abi.
Hadi çıkalım. Ben oraya geçebilir miyim?
Tabii tabii.
En sevdiğim şey. Arkadaşlar yola çıkıyoruz. Yola çıkmadan önce kanala abone değilseniz bir kontrol ederseniz çok sevinirim. Bu bizim için önemli. Her videoda da söylemeye çalışıyorum. Çünkü söyledikçe daha etkili oluyor. O yüzden ben de söylemeye çalışıyorum. Çıkmadan yola burada güzel bir klip falan girecek. Siz de abone olursanız çok sevinirim. Buyur Musa'cığım. Evet Musa'cığım. Volkswagen tutkusu nereden geliyor? Kaç tane Volkswagen'in var? Biraz bunlardan bahset.
Garajımda yedi adet araba var. Audi hariç diğerlerinin hepsi Volkswagen. O da V A G grubu zaten. Bana nereden geliyor bu derseniz babadan geçen bir şey. Çünkü babam ben çocukken vefat etti ve bize bir Golf bir bıraktı.
Başı sağ olsun.
Biz o Golf biri kullanarak büyüdük. Sonra hiç <laughs> vazgeçmedik. Yani on beş yaşımdan beri Golf bire biniyorum.
O Golf bir duruyor mu hala?
Duruyor. Evin arkasında bahçede motorunu falan söktüm. Garajda onu duvara asayım, bir hatıra bir anı şekilde kalsın diye tutuyorum onu.
Vay.
Bir de
yedi araba ne var abi? Biraz ondan da bahset istersen.
Golf yedi G T I var. B beş R S dört var. iki bin bir model. üç tane Golf ikim var. Biri bu. Bir tane yapım aşaması olan V R altı Turbo dört çeker projem var.
Ne zaman çekiyoruz?
Abi o da birkaç aya biter inşallah.
Süper.
Bu sene kışın yapacağımız Golf iki G T I dört çeker drag için hazırladığım bir araba var. on altı valve Instagram ismimden oradan geliyor zaten. on altı valve'çiyim diyebilirim. Çok seviyorum çünkü o motoru. O da drag arabası olacak. Tahmini güçlerde bin beygir falan olacak. Onu da bu kışın yapacağız. Kırmızı Golf bir G T I'm var. bir sekiz T dört yüz kırk beygir civarında.
Vay maşallah.
Gündelik bindiğimiz çok güzel bir özel bir araba. Golf bir Rabbit'im var. Amerikan kasa bin dokuz yüz yetmiş sekiz model otomatik. Doğukan Manço'yla çekmiştik hatta.
Eyvallah.
Bakım yapmıştık. Bunlar var abi. Bir de Rak.
Onların fotoğraflarını gireriz buraya. Güzel koleksiyonum var ya.
Eyvallah abi.
Vallahi maşallah diyelim abi. Daha iyileri nasip olsun diyelim.
İnşallah.
Evet arkadaşlar biz Golf ikimize dönecek olursak üç noktalı güzel bir emniyet kemeri koymuş. Yani evet arabada airbag falan yok ama Musa bütün önlemlerini almış. Frenleri gayet iyi. Yapmış olmak için yapmamış arabayı. Gayet bilinçli, güzel, orijinalinden uzaklaşmadan şık bir şey yapmış açıkçası. Torpido bile abi o yılların hissiyatını veriyor yani. Tam olarak modeli kaçtı abi arabanın?
doksan bir model abi. Son, son jenerasyon diyebiliriz.
doksan bir model. Vay be.
Tam benim on bir yaşıma denk geliyor işte.
Son sene.
Tam böyle araba manyaklığımın böyle had safhalarda olduğu sanayide sırf gidiyordum abi babamın dükkana. Babam sırf sabah beraber gidiyordum. Şu arabayı dışarı al desin diye. üç metre falan yani. Bu arabayı dışarı alıyordum, dünyanın en mutlu insanı oluyordum. O zaman çok geliyordu böyle golfler, Golf G T R'lar. Hatırlıyorum böyle pastacılara şuna buna. Keyifli makineler yani.
Güzel makineler abi.
Golf tutkusu olan bırakmıyor ya, Volkswagen tutkusu olan. Şu anda günümüzde de öyle yani.
Bir tık ilerisi Porsche geliyor.
Evet, o da başka bir dünya ama baktığında onun da genleri Volkswagen'den geliyor. Şanzımandan kısaca bahsedeyim. Şanzımanı da V R altının orijinal şanzımanı altı ileri ama dediğimiz gibi aralıkları kısaltılmış. O da çok daha keyifli hale getiriyor otomobili. Yükseklik ve sertlik ayarlı kon amortisörler var. Aynı zamanda rebound'unu da ayarlayabiliyorsun.
Evet, rebound ayarlı.
En son pist setup'ında kalmış galiba. Bayağı bir sert şu an.
Biraz sert abi şu an.
Ama demin tümseklerden, çukurlardan falan geçtik. Hiçbir yeri sürtmeye etmiyor. Bayağı basık ama bu araba.
Abi zaten sürtersek body kit çöp olur yani.
Araba. Allah korusun.
<laughs> Örneği yok, elimizde numunesi yok yani.
Aman. Aman Musa'cığım. <laughs> Bir kalıp aldıralım mı? <laughs>
Abi onu sordum. Bir sene oldu alalı zaten. on bir on iki milyar kalıp parası çıkıyor.
Vay be.
Kalıp parası bu sadece. Dökmesi hariç.
İyi maliyetmiş. Yürütüyorum.
Tabii abi yol sizin.
Güzel dönüyor be. Maşallah. Bak şimdi hafifliği hissetmeye başlıyorsun.
Evet.
Bu arada göstergeye takılmayan arkadaşlar şu an doğru göstermiyormuş.
Yaklaşık otuz kilometre az gösteriyor.
Bayağı güzel yürüyor ya. Bu arada yedi bin deviri gık demeden çeviriyor. Daha üstüne gidiyordur ama.
yedi bin beş yüz abi.
yedi bin beş yüz değil mi? Aç kanka bakalım.
De, boşta olsun abi.
Antilag'ı.
Veya debriyaj.
Boştayız.
Ben terlerim diyordum ama terlemedim abi ya.
Fena değiliz. Evet, fena değil. Bu, bu otomobillerin arkadaşlar en zor kısmı klima olmayışı. Tabii ki böyle bir swap yaptığınızda, motoru büyüttüğünüzde klimayı koyacak, radyatörleri koyacak yer kalmayışı en büyük sıkıntılardan biri.
Aslında koyabiliriz abi de paneli kesmek lazım.
Evet işte arabayı...
Orada klima kompresörü panele oturacak. Orayı biraz kesmek lazım.
Evet ya ben de ya ben de o sıkıntıyı yaşıyorum şu an ya. Peki Musa'cığım kaç para harcadın otomobile?
Abi ben para mevzularını çok konuşmayı sevmiyorum.
Eyvallah. Kesinlikle aynı fikirdeyiz, öyle söyleyeyim. Yapmayı düşünen arkadaşlar oluyor. Onlara bir fikir vermesi açısından zorluğu ne kadar, maliyeti ne kadar istersen bahset, istersen bahsetme. Sana bırakıyorum.
Abi ben biraz işin fantezisine kaçtım. Jant lastik kombinasyonu neredeyse yüz milyar. Hani işte body kit olmasın, bir R otuz iki swap yapayım. Güzel frenim olsun, arabanın içi güzel olsun, dışı güzel olsun falan diyorsanız arabayı aldıktan sonra neredeyse bir üç araba parası daha harcarsınız. İşte Rocky gibi arabayı aldıktan sonra bir altı yedi araba parası harcamak lazım.
Lazım değil mi? Eyvallah abi. Çok teşekkür ederiz ya. Verdiğin bilgiler için.
Abi rica ederim.
Çok mütevazi, çok düzgün bir adamsın.
Rica ederim. Yok estağfurullah. <laughs>
Ben çok mutlu oldum seninle tanıştığıma.
Ben de abi.
Takipçi arkadaşlar da öyledir. Çok, çok da tanıyan vardır eminim. Bu işlerin hakkını veren, aynı zamanda da mütevazi, müthiş bir adamsın yani.
Estağfurullah abi, olması gereken gibi sadece diyeyim yani.
Aynen doğru söylüyorsun. Bunlar ekstra özellikler değil aslında.
Değil, değil yani.
Ama maalesef günümüzde ekstra özellikler oluyor.
Bir şeyler sahibi olunca başka bir evrende hissediyor kendini.
Ben burada değilim, ben orada değilim. Ben gene hani olduğum yerdeyim. yirmi sene önce neysem, on sene önce neysem gene aynı şekilde kaldığım yerden yani orada olmak istiyorum yani.
Bence aldığım mal mülk seni hiçbir şekilde sınıf atlatmıyor abi. Bugün neye binersen bin. Oradaki tek önemli olan şey senin ne kadar keyif aldığın. E otuzum varken de müthiş keyif alıyordum. Evet, şimdi süper spora biniyorum. Şu anda da keyif alıyorum. Bu şekilde bunlar seni sınıf atlatan, farklılaştıran şeyler değil yani. Çok sağ ol tekrar katıldığın için.
Abi rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar Musa'nın Instagram adresini aşağıya bırakıyorum yine. Buraya da yazarız. Musa on altı V T. Takip edersiniz gelişmeleri arabalarıyla ilgili. Dört çekeri bitirdiğinde yine konuk olmak istersen abi her zaman kanalımda yerim var.
Abi seve seve, ne demek.
G D yirmi dördün yeni pastacıyla hare giderici ürünleriyle ilgili linkleri de aşağıya bırakıyorum. İzlediğiniz için bu dakikaya kadar çok teşekkür ederiz. Görüşürüz şimdi.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Böyle bitirelim. Devir bitmiyor ha. Evet arkadaşlar, biraz önce olmadı çünkü araba sıcak değildi ve biz de etrafta evler olduğu için insanları rahatsız etmemek için şimdi evler olmadığı bir yere geldik. Burada yapacağız. Dışarıdan çalıştırıyorsun. Şu an çalışıyor. Şimdi bir kere yak beniye basıyorum. Sonra parçala beniye.
Parçalı beni.
Bastım, hemen arabaya dön kanka. Evet, hazır mıyız? Parçala beni.